Yengeçlere geçelim arkadaşlar hemen. Getir gelsin tablo ekrana. Ömürsün Nuray ya. <laughs> Oo çok güzel yengeç. Bak aşk, para, sağlık süper.
Şahane. Hayata merhaba dedikleri bir haftadalar.
Aa sen de yükseleni yengeç değil mi?
Yükselenim yengeç kesinlikle bu hafta yengeçlerin yaşamında hafta boyunca her konuda olumlu düşünecekler.
Anlat şekerim, ne oluyor hayatınızda? Bak nasıl anla, bak kendini anlatırken nasıl anlatıyor bak.
İşte ben, zaten ben beni biliyorsun hiç olumsuz düşünmem.
Hadi anlat.
Her konuda olumlu düşüneceksiniz.
Oh süper.
Ee, engellerin üstesinden gelecek ve güçlü olacaksınız.
Olduk Allah'ın izniyle.
Yaptığınız yatırımlar size finans kaynakları oluşturacak.
Süper.
Yükselen yengeçler, burcu yengeç olanlar, maddi açıdan çok zorlandığınız günleri haftanın dördüncü günüyle birlikte geride bırakıyorsunuz.
Süper.
Özellikle iki Eylül'de Balık burcunda dolunay gerçekleşiyor. Sizin için özellikle öyle şeyler yaşatacak ki felsefe, hayata bakışınız, hayatı yaşama şekliniz, maneviyatınız arttıkça artıyor, güçlendikçe güçleniyor.
E çok iyi.
Ve kendinizi inanılmaz eğiteceğiniz, geliştireceğiniz verimli bir hafta yaşayacaksınız. Haftanın bugününden haftaya pazartesiye kadar ne öğrenebilirim? Hangi konuda gelişebilirim? Elimdeki parasal konuları daha fazla nasıl arttırabilirim? Bu hususta acaba altına mı yatırsam, yatırıma mı yatırsam? Parası olan yengeçler. Paranızı yastık altı yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle birikim yapın. Bunu toprak alabilirsiniz. Eğer imkanlarınız varsa gayrimenkul yatırımı yapabilirsiniz. Bir tek kimseyle ortaklığa kalkışmayın. Dolunay yanlış ortaklar seçmeniz konusunda size hata yaptırabilir.
Eyvah.
Bir gayrimenkul almayı planlıyorsanız, maddi imkanlarınız sizin için yeterliyse kendi başınıza alın. Eğer ortaklık yaparsanız kişiye şans katabilirsiniz, kendiniz büyük şanssızlık yaşayabilirsiniz. O yüzden bir tek hiçbir konuda ortak parasal yatırımlar yapmasınlar, ortak işte kurmasınlar bu hafta mümkün olduğunca. Yeni seyahatler, eğitim, evet ortak olmasınlar asla.
Ortaklığa dikkat edecekler yani. Seyahatler ve eğitim konusunda.
Yeni seyahatler ve eğitim programları konusunda hukuksal süreçte işleri olan kişiler varsa ve beklentileri varsa sağlam adımlar atacaklar.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz fikir üretecekler. Bu ürettikleri fikirle dokuz Eylül'e kadar, ki dokuz Eylül'de Mars Koç burcunda gerilemeye başlıyor.
Yani
dokuz Eylül'e kadar kariyerinizde sizi zorlayan, Emeklerinizin karşılığını alamadığınız her şeyin karşılığını almaya başlayacaksınız.
Süper.
Aşk ve ilişkide bir ayrılık yaşadıysanız, bir beraberliği noktaladıysanız, bu hafta bitirdiğiniz ilişkilerden geri dönüşler olabilir. Hayatta burnu yere düşse eğilip almaz dediğiniz bir partnerle ayrıldıysanız, aşırı gurur meselesi yapan kişilerle birlikteliklerde yol ayrımı yaşadıysanız, bana geri dönmez dediğiniz kişilerin geri dönüşleri, sıra dışı durumlar yaşayacaksınız. Peki biten ilişkilerine şans mı versinler? Asla. Bu dönem geçmişte bıraktığınız ne bir arkadaşa, ne bir eşe, ne bir sevgiliye yeniden asla siz siz olun, fırsat vermeyin ve şans vermeyin. Bunu başardığınız takdirde sıhhat ve sağlık olarak da kendinizi enerjik ve güçlü hissedeceksiniz. Bu hafta spotum yengeçlere, siz siz olun, denenmişi denemeyin.
Ya aslında bu sadece yengeçler için mi? Herkes için geçerli değil mi?
Yo, bazıları kendileri de hata yapmış olabilir. Vaktiyle anlamamış olabilir. E, doğruyu görebilir, şans verebilir ama yengecin bitirdiği hiçbir şeye geri dönmemesi lazım.
Ben kendi hayatım için konuşayım o zaman. Yani denenmişi denemek bana her zaman yani eksi puan kazandırmıştır yani.
Ben de çok yaşadım onu.
Yani hani okuduğun kitabı bir daha okumak yani çok bir şey kazandırmıyor, size söyleyeyim.
Kazandırmıyor. Yani ben, ben de bunun çok örneğini yaşadım. Tek bir ilişki yaşadım. Bunu da yaşadım. Ee, Allah korusun bundan sonra.
Evet.
Denenmişi denemeyeceksin.
Başak kadını ile akrep erkeği uyumlu mudur Nur abla? Başak kadınını seviyorum, ben akrep erkeğiyim. Biz neye dikkat edelim?
Çok uyumludur. Toprak ve su, akrep erkeği gerçek aşkı bulana kadar toplumda da hep bilinir. Çapkındır, kindardır.
Hı hı.
Ona yapılan güzellikleri de unutamaz, ona yapılan haksızlıkları da unutamaz. Ama gerçek aşkı bulduğu anda çok uyumlu olur. Hele ki partner de başaksa yeme de yanında yat.
O kadar.
O kadar.
Peki. <laughs> Çok tatlısınız. Kaynanasını en çok seven burç hangisi?
Hiçbiri. <laughs>
<gasps> Çok ayıp. Tüm kaynanalar adına kınıyorum seni.
Ben de kaynanayım. <laughs> Sevmez olur mu canım, şaka yapıyorum tabii ki.
O da gelin seni sevmiyor mu?
Şimdi e, genelde özgürlüğünün kısıtlanmasını istemeyen burç yaydır. Emir almayı sevmeyen de oğlaktır. Genelde oğlak ve yaylar emir almayı sevmedikleri için kaynanalarıyla pek anlaşamazlar.
Hmm. Oğlaklar ve yaylar mı?
Yaylar ama bir kovaysa, bir ikizlerse her şeyine evet der, kaynananın parmağında oynatır.
Peki hangi hangi e, kaynana çok dişli olur? Hangi burçtan <laughs> kaynana diyeyim?
Boğa.
Ya.
İyi ki oğlun yok.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Hakikaten öyle.
Hmm. Kendimi düşünemiyorum öyle.
İkiz
Şimdi niye siz mükemmelliyetçisiniz boğa kadınları? Kayınvalidelik olunca da sıra dışı hiçbir konuyu sevmezsiniz. O yüzden de prensipli olduğunuz için zorsunuz. Prensip sahibi olmanın ne olduğunu bilen için asla zor değilsiniz.
boğa kayınvalideler varsa ekranda bizi izleyenler yazsın lütfen bana Instagram'da.
Kötü değiller ama gerçekten çok prensipliler.
Aa, boğa, boğa candır, dosttur.
Boğa, yani boğa çok iyidir. Dost.
İkizler kadını için para mı aşk mı önce gelir?
İkisi de. İkisi de önde koşar.
Parasız aşk, aşksız para olmaz.
Olmaz kesinlikle.
Peki. Boğa kadını kova erkeğinden çabuk sıkılır mı?
<laughs> Burada kahkaha atmak istiyorum.
Hayırdır?
Sıkılmaz. Bilemem.
Niye kahkaha atıyorsun?
Kendi adıma attım bir kahkaha.
Tabii tabii.
Ee, kolay bir şey değil boğa kadınının bir kova ile olabilmesi.
Deyip geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Terazi erkeği için balık kadını doğru bir tercih mi?
Ee, balık kadını için terazi erkeği uyumlu değildir. Ter- terazi erkeği balık kadınını elde edene kadar uyumludur. Elde ettikten sonra uyumsuzdur.
Oğlak kadını paradan yana şanslı olur mu? Nur ablacığım, oğlak kadınıyım. İzmir'den sana yazıyorum. Çok seviyoruz ve her pazartesi olmak üzere Cuma'ya kadar seninle izlemişler. İzmir'e selam olsun o zaman.
Şahane.
Ne diyorsun, oğlak kadını paradan yana şanslı mı?
Oğlak kadını çalışkandır, üretkendir. Şimdi hayırlısıyla Aralık'la birlikte Satürn kendi evine dönünce parasal şansları artacak, çoğalacak. Zaten yılın başında Plüto-Satürn kavuşumu birçok oğlağı maddi açıdan zorladı. Ama Aralık'la birlikte şansları da değişecek, dönüşümleri de değişecek. Bu arada iki bin yirmi birin burçları hazır. İlk defa Beyaz T V'de ilk anlatan astrolog olacağım.
Hadi bakalım, inşallah iki bin yirmi bire daha var ama.
Nasıl bir yıl? Bizi neler bekliyor? Çok zor bir iki bin yirmi yaşadık. Taşlar yerinden oynayacak.
Dur ayol, daha var. Bizi korkutma şimdiden.
Var ama şimdiden anlatayım, çok güzel şeyler olacak.
<laughs> Peki. Fazla kilolarını en çok dert eden burç hangisi?
Ben yengeç, <laughs> yükselen tabii.
Gerçekten mi?
Ee, yükselen yengeçler ve oğlaklar Jüpiter etkisinden dolayı bu yıl çok zorlandılar. O yüzden onlar çok dert ediyor. Ama hayırlısıyla Jüpiter şimdi kovaya geçecek. O zaman birçok oğlak ve yengeç istediği kiloya, istediği forma kavuşabilecek.
İnşallah, hadi bakalım. Ah. Nur ablacığım, bir akrep erkeğini seviyorum. Akrep erkeğinin de estetiğe çok önem verdiğini söylediler. Gerçekten akrep erkeği estetikli mi yoksa doğal kadın mı tercih eder?
Yani aslında akrep erkeği güzel kadın sever. Estetikten kastı anlayamadım. Görsel estetik mi yoksa estetik olmuş bir kadın mı? Yani e,
Estetikten kastı şey herhalde, yani estetik ameliyatı olmuş. Estetikle hani aşırı güzelleşmiş.
yani genelde dudakları belirgin, vücudu belirgin kadınları sever ak- akrep erkekleri.
Peki. Yay kadını paranın sesini ne zaman duyacak? Hiç bize yaylara uzun uzun anlatmıyorsun demişler.
Anlatıyoruz uzun uzun. Paranın sesi hep var sizde. Şu anda elinizde yok. Ama yeni yıla doğru çok şey değişecek maddi anlamda.
Yeni yıla doğru neler neler değişecek.
Çok şey değişecek.
iki bin yirmi bir ile beraber değil mi? Hayatımızda neler neler olacak.
Her şey değişecek.